Sevgili dostlar, Denizli'nin Acıpayam ilçesinin Aliveren köyündeyiz. Bir düğün etkinliğindeyiz. Ee, düğün sahibi güzel insan, sevgili dostumuz e, Halil Bey ile birlikteyiz. Halil Bey, benim merak ettiğim birkaç mesele var. Kardeşim az daha yakından çekersen çok memnun olurum. Evet, görmüş olduğunuz gibi Aliveren köyünde ayva, elma, armut, kiraz, üzüm, lahana, pakla, fasulye, domates, biber, patlıcan, kabak, soğan, sarımsak her şey oluyor efendim.
Daha iyi böyle ya.
Burası çok bereketli topraklara sahip bir köy. Bunun sırrını ve e, nasıl yapıldığını, nasıl bu işlerle uğraştığını e, kısa da olsa Halil Bey'den alacağız. Kendisi köyde yaşamıyor ama buralı.
Evet.
E, evet, biz de takipçilerimize Aliveren köyünün reklamını ve duyurusunu da yapmış olalım. Aliveren köyünün girişinde tabelasında Kiraz Diyarı'na hoş geldiniz diyor. Neden Kiraz Diyarı burası?
Tabii bizim buranın kirazı lezzetlidir. Yani ilk kiraz buradan çıkmıştır zaten.
Yani buranın kirazı çok lezzetli.
Tabii çok lezzetli ve çok meşhur.
Yani burada üretilen kirazlar başka bölgelere satılmak için tüketicinin önüne gönderiliyor mu?
Tabii gönderiliyor.
Başka illere gönderiliyor değil mi?
Evet, gönderiliyor. Evet.
Evet. Ayva, çok güzel ayvalar var. Evet, e, telefonun kamerasını yaklaştırabilirsin. Ayvaları görüyorsunuz maşallah. Yine sonbaharın geldiğini müjdeleyen sararmış yapraklar efendim.
Kiraz.
E, bu da sonbaharın gelişini e, gösteriyor. Onun haricinde üzümler çok salkım salkım oluyor ama şu an mevsimi değil tabii.
Evet.
Evet, biz Aliveren köyündeyiz. Bir program için geldik ve düğün etkinliğindeyiz şu anda. Söylemek istediğiniz bir şey var mı Halil Bey?
Söylemek istedim bu kadar.
Evet. Aliveren'den hepinize saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar.